Eşine neden her gün geç geldiğini sorduğunda işleri olduğunu, son zamanlarda biraz daha arttığını ve bu yüzden eve geç geldiğinin cevabını alıyordu. Kadın ise eşinin verdiği bu cevaba tam inanmayıp eşinin neden geç geldiğini öğrenmeye karar verdi. Eşinin iş yerinden çıkışından itibaren takip etmeye karar verdi. İş yerinin karşısında bir taksiyle bekleyen kadın eşinin çıktığını görür ve gittiği yeri takibe başlar. Şehrin kıyı mahallelerinden birine kadar giden eşini takip eden kadın bir gecekonduya girdiğini görür eşinin. Birden kafasında şimşekler çakar. Aldatıldığına kesin kanaat getirir. Bin türlü düşünce içerisinde kocası gelmeden eve geri döner. Eve geldiğinde kocasına neden geç kaldığını yine sorar. Kocası ise yine işlerin uzadığını, bu yüzden geciktiğini söyler. Kendi gözleriyle gördüğü olaydan sonra kocasının kendini aldattığına iyice kanaat getiren kadın, kafasındaki hain planı uygulamaya koyar. Artık bu kadarını kaldıramam der. Kocasının iş yeri güvenliği için aldığı silahını yanına alır ve kocasını ertesi gün yine takip ederek eve baskın yapıp bunun hesabını sormak ister. Yine ertesi gün aynı şeyi tekrarlar ve kocasının iş yerinden çıkarak aynı eve gittiğini görür. Kocası eve girdiğinde kadın koşarak kapıyı kırarcasına çalar. Kocası kapıyı açar ve karşısında karısını görünce önce afallar. Kadın ise burnundan solumaktadır. İçeri girmek ister. Ama kocası girmesine müsaade etmez. Kadın silahı çantasından çıkarır ve kocasına doğrultur. Çekil, içeriye gireceğim der. Ve içeri girer kadın. Gördüğü manzara karşısında adeta dona kalıp şok olur. Evde kalan yaşlı ve bakıma muhtaç kayınvalidesidir. Silahı indirir, yüzü de yere düşer ve ne diyeceğini bilemez. İlk sözü şu olur: ben de sanmıştım ki. Biraz sessizlikten sonra, hani huzur evine bırakmıştım. Annemi huzur evine bıraktım ama aynı gün dayanamadım. Oradan aldım ve arkadaşımın kullanmadığı bir gecekonduya getirdim. Evin ihtiyaçlarını giderdim. Anneme her gün sabah gelir ihtiyaçlarını görür, akşam iş çıkışı tekrar uğrar, ihtiyaçlarını gideririm. Sen annemi evde istemedin. Abimler anneme bakmak istemedi ama vicdanım el vermedi. Annemi huzur evine bıraktığımda bana bir bakışı vardı ki adeta yüreğim parçalandı. Ben huzurlu ve rahat bir yaşam sürerken annemi orada nasıl bırakırdım ya?
Senin asla evde istemeyişin karşısında ne yapacağımın şaşkınlığı ile en son bu çareyi buldum. Ve anneme kendim bakıyorum. Yani canlar, velhasıl kelam. Tarlada buğdayın var deme, ambara girmeyince. Hayırlı evladım var deme, el koynuna girmeyince. Vefalı karım var deme, kötü gün görmeyince. Hayırlı kardeşim var deme, miras bölünmeyince. Boşuna dememiş atalarımız. Allah'ım kimseye oğlum, kızım, elim, gözüm dedirtmeden emanetimizi bizim içimizden alsın inşallah. Amin, amin, amin. Denerek eşine